Herkese merhaba. Nereye gidiyorsun?
Şimdi biz babaannelere bir de dedelere gidiyoruz.
Özledin mi onları?
Hı hı.
Hadi bakalım. Bugün yağmur yağdı, değil mi?
Şimdi yine gelip oradan çıktık şimdi. Gidiyoruz değil mi?
Hadi bakalım. Sıralıp yapacaksın mı onları?
Hı hı. Bakın bir de şunu göstereyim size.
Minyonlu tişört.
Bir de yırtık pantolon moda yani.
Oh!
Moda.
<laughs> Yırtık pantolon moda değil mi? Aferin sana.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Ama sen işten aldın değil mi?
<laughs> Evet.
İşte kaldı o değil mi? Hı hı.
Hadi bakalım.
Orada yine çekeceğiz. Dedim evde yine çekelim, tamam mı?
Çekeceğiz tabii. Evet. Tamam. Biz babaannenin evine geldik mi?
Hı hı.
Hadi. Güzel mi? Tanıt bakayım buraları. Balıklar mı var orada? Hı hı. Ne güzel değil mi bak? Çamurlara basma ama.
Geldik sonunda.
Hadi bakalım.
Çeksen mi?
Geç bakalım. Buyurun, hoş geldiniz.
Geç.
<laughs> Nasıl geldin? Ay özledim seni. Oh kızım. Sen özlemedin beni. <laughs> Delikanlı olmuşsun sen, bak nereme gelmişsin sen benim. Hey, büyümüş bu görmeyeli. Kaç saate uzadı?
Geç bakalım.
Merhaba.
Git.
Gel bakalım.
Git dedenin yanına git.
Şurada
Neredesin sen ya? He?
<laughs>
Hani elini öpmeyecek mi?
Mert git sarılsana.
Hadi elini öp bakalım.
Utanıyor utanıyor. Git.
Utanma utanma gel, ben sallıvereyim sana. Gel bakalım.
Git hadi.
Hadi gel. Neyse alışsın bakalım.
Burada çiğnemiyorum ha.
Nereye gidiyorsun?
Üstüme.
Abi şu daireyi bir satamadılar anne yani 4 artı 1'e.
Mert. Nereye gidiyorsun? Taş mı atmaya gidiyorsun?
Tamam.
Spor mu yapacaksın? Hadi yap bakalım nasıl.
Dublesini aldım ya.
Göster arkadaşlar nasıl spor yapıyorsun sen.
Ona vereceğim dayım parayı.
Ben şey yukarıdan soruyor müteahhite.
Hangisine? Ama onlar biraz büyükler için Mert.
Torunun arkadaşının kızı aldı orayı.
Ha. O ne yapıyor anne dayı?
Düşebilirsin oradan.
Burada işte şu.
Oo Mert o biraz tehlikeli bak.
Ne?
Yok yok sen onun üstüne çıkma bak, o biraz tehlikeli. Bak ne güzel çiçekler var Mert burada.
Gel bak. Ne? Gel.
Ben spor.
Git bak baba, git bak baba öğretecek sana, git.
Çıkın. Tutun da. Oradan da sıkı tutun. Böyle böyle. Tamam. Oradan değil. Oradan tutama. Oradan değil. Buradan tutamıyor mu? Çok böyle Şu alttan tut.
Yetişemiyor oraya.
Heh. Heh.
Güzel mi?
Tamam.
Tamam mı? Yetti mi bu?
Bu bacaklarını mı açıyor?
Buna gel gel.
Mert git bak o tarafa.
Böyle mi?
Tut. Heh, buradan tut. Ama ayaklarını tam böyle koy.
Tutun, korkma korkma.
Tamam şimdi.
Hadi bakalım.
Bu biraz zor.
Aşağı bakma sen. Bir dışarı bak, yürüyormuş gibi yap.
Poz ver poz. <laughs>
Tamam.
Tamam mı?
Git bakalım. Kaçacak mı bakalım?
Ben sert hareket yapma bak. Kedi tırmanır.
Evet, o tırmalanabilir bak.
Çünkü bu siyah mı?
Gel kız. Kabarıyor gel, kabarıyor, cırnaklayacak gel.
Sevgi yapar böyle.
Bundan mı kabarıyor? Böyle olmaz. Bu değil sonra. Buradan cırnaklayıver.
Çok çok güzel değil mi?
Hı hı. Süt istiyor Mert o.
Ayağa çıkamıyor bu.
<laughs>
Oy. Tırmanma.
Korkuttun, gel gel gel. O korkuyor Mert, gel. Korkuyor tabii.
Başka kedi bakalım.
Mert'in gülü.
Başka kedi bulalım. Şurada park var. Orada biraz.
Evet, orada park var. Oraya mı gidiyoruz?
Oraya gidelim. Ya. Ya orada var ki. Ya park.
<laughs> Dinlemiyorlar değil mi?
Ya sola dönsenize.
Sola dönsenize.
Ya orada
Sola dönün diyor bak. <laughs> Mert sen sağ sol nereden biliyorsun ya?
burası sol. Burası dümdüz, burası sol, burası sol.
Aferin. Mert gülü gösterecek mi? Çok güzel.
Ama bu kokmuyor değil mi?
Kokmuyor. Dikenleri var. Değil mi?
Ya siz ya.
Dur, şöyle bir kupa.
Bir de bu var.
Dur, kırılmasın, dikkatli ol. Bu da aslanlı.
Şöyle. Ah. Merak edenler olursa burası Migros değil mi?
Bir tane bundan alın. Böyle içeri. Çay içelim.
Bende de vardı böyle bir şey biliyor musun eskiden?
Bir tane daha bir şey göstereceğim de. Lerler misiniz?
Bak bir de böyle kupalar var Mert. Bunlar da burada yazılar yazıyor.
Bir de bunlar var.
Bunlar çok güzel değil.
Ama hiç güzel.
Ne yapıyorsun Mert? <laughs>
Herkes onu aldı. Bir tek ben bunu aldım.
Kara dutlu değil mi seninki?
Hı hı.
Geç geç. Bak burada bir sürü bisiklet var.
Ama bunun altı yok.
Evet, onun altı yok. Gel. Anne de bundan aldı.
Ben de bunu aldım.
Evet. Hadi gidelim. Şimdi biraz parka gideceğiz değil mi? Yağmur yağmadan. Önüne bak, çarpacaksın şimdi.
Bakın.
Ne güzel değil mi burası? Çok güzel.
Anne burası temiz mi?
Yok, burası da süs havuzu. Bizim evin orada var ya. Ama burası biraz daha büyük. Değil mi Mert?
Kirli burası değil mi?
Hı?
Kirli burası değil mi?
Bana bak. Yakından çekeyim mi seni? Ay ağzına bak. Yerim ben seni. Şu parkı komple böyle gösterelim.
Var değil mi? Bakın.
Evet. Hadi gel bak, baban çok uzaklara gitti onlar bak. Hadi gel yetişelim onlara.
Ya oraya kadar gitti değil mi?
Evet. Demin yağmur yağdı. Eğer parklar ıslak değilse kaydıraktan kayabilirsin biraz. Ama çimenlere basma. Orada çok su var. Hı hı, çünkü yağmur yağdı.
Hem orada kum var değil mi?
Hı. Hadi gel bakalım.
Biz de kum oyuncakları alsaydık.
Hı hı.
Çünkü orada kum var.
Evet, burada eskiden kum vardı. Şöyle çocuklar oturuyordu, kumla oynuyordu ama şu an kalmadı maalesef kum.
Burası da böyle arkadaşlar.
Bak, hiçbir yerde kum kalmadı artık. Gel bakalım kaydıraklar kuru mu? Ama sen önce dondurmanı bitir. Önce dondurmanı bitirmen lazım.
Geliyor kaç!
Bak yavaş yavaş yavaş. Çarptılar mısın? Hadi bak, kuru kaydıraklar. Hadi sen dondurmanı bitir de kayarsın, tamam mı? Mel bak, orası tam sana göre. Otur bakayım.
Burası ıslak mı?
Evet, tam çocuklara göre. Poz ver.
Poz ver. Ay yerim ben. Bacak bacağa koy bakayım.
Hey kay.
Böyle böyle bacak üstüne at bakayım. Evet. Bak bana.
Ay köpek balığı nerede onu?
<laughs> Çok güzel resim çekindin. Değil mi? Ne güzel burası küçücük.
Tam bana göre değil mi?
Vallahi tam sana göre burası.
Ama orası büyük.
Evet, gel şurayı bir düzeltelim.
Orası büyükler için.
Böyle hava biraz serin. Beğendin mi orayı? Neredesin? Mert. Hangi taraftasın? Sen orada mısın? He.
Ama kaymak istiyorum.
Burası şey değil ama burası kaydırak değil. Gel sen yeşilden kay bak, yeşil çok büyük. Evet gel bak, yeşil çok güzel. Dur bekle beni. Bekle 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 bekle. Şimdi kay bakayım. Huu, nasıldı? Güzel miydi? Bu bayağı büyük.
En yukarı orası değil mi?
Evet en yukarısı orası. Yeşilden mi kayacaksın yine?
Ama bu sefer bundan kayacağım.
Ama bu daha küçük. Bu daha küçük Mert. Öbürü daha büyük. Mert merdiven bu tarafta. Oradan mı girdin?
Buradan.
Çık bakalım tekrar hadi. Bir daha yeşilden kay. En büyüğü o zaten. Diğerleri küçük.
İşte.
Hadi bekliyorum seni bu tarafta. Hadi bakalım.
Kayıyor.
Hadi.
Biraz korkuyorum da arkadaşlar.
Allah Allah. Hadi 1, 2, başla. Geldin mi? <laughs> Çok elektrik var değil mi?
Ama biraz
Bak bak köpek geliyor.
ben elektrik var biraz onda değil mi?
Bak bunlar küçük. Bunlar mavi.
Bakın şimdi nereden kayacağım. Sen oradan bekle.
Maviden mi kayacaksın?
Hayır, sen oradan. Bakma bana. Bakma hiç.
Bakmayayım mı? Tamam hadi bakmıyorum. Alttan geçecek herhalde. Evet alttan geçip ama geçemedi. Evet şu taraftan geçecek sanırım. Evet.
Tamam şimdi bak.
Tamam baktım.
Bak şuraya gel.
Aferin sana.
Bak şuradan.
Aferin.
Yine buraya girdim.
Gemi değil mi burası? Gemi gibi.
Hı hı.
Hı hı. Buradan tırmalanabilir misin? Tırmalan bakalım. Merhaba. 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 <laughs> Hadi bakalım.
Biraz.
<laughs> Evet, bas oraya.
Merhaba.
Merhaba.
Çok güzel değil mi?
Dikkatli ol.
Anne, anne, anne.
Ne oldu, inemiyor musun? <laughs> Yardım mı edeyim? Babası yardım et. <laughs> İnemedi.
Burası büyük.
Büyük mü orası?
Burası küçük. Diğerler daha kolay.
Ne yapayım ki ben?
Yardım edecek misin? İnemedi aşağıya.
Anne suya atacağım.
İndin mi? Yani şimdi şey... Yukarı kaldır.
Çok yukarı yap. Ama Ruslan yaptığı gibi yapsana.
Ruslan yaptığı gibi. <laughs> Belli oluyor Ruslan nasıl yaptı. <laughs>
Bu çok azıcık değil mi? Sadece böyle oynuyor.
Oğlum ayaklarını kaldır.
Alçak geliyor işte orası.
Korkuyorum. Ayağını bir şey yapma, bak vuruyor, gördün mü?
Alçak geliyor evet, çünkü alçak geliyor. Mert kendine bir arkadaş buldu. Mert, arkadaş mı buldun kendine? <laughs>
Tatravalli'den aşağıya. Tatravalli'den aşağıya. Tatravalli'den aşağıya.
Şimdi eve dönüyoruz değil mi?
Gidelim.
Evet, arabaya bindik. Güzel bir gün geçirdin mi bugün?
Ben orada otururken çok sessizdim. Böyle.
Nerede?
Böyle.
Biraz
Böyle yani.
Mert'e çok uykusu geldi değil mi?
Böyleydim yani.
Evet.
Oraya otururken çok sessizdim.
Hı. Hadi herkese iyi akşamlar diyelim.
Hı.
Video beğenmeyi unutmasınlar. Nasıl beğenecekler?
Yani.
Nasıl yapacaklar? Otur. Açma açma canım. Açma açma, otur. Rüzgar gelir Mert.
Olsun. Hava alsın diye yapıyorum.
Video nasıl beğenecekler?
Böyle.
Hayır, o beğenmeyecekler. Böyle.
Böyle.
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Abone olmayı unutmasınlar.
Sucukla da oluyor değil mi?
Evet. Hadi herkese hoşça kal de.
Başka ne?